Para Babası YouTube kanalımızı takip eden arkadaşlardan bir tanesi bize ulaştı. Arabamı hızlı bir şekilde satmak istiyorum, yardımcı olur musunuz dedi. Eğer arabanız fiyat performans noktasında iddialıysa Instagram kanalımızda yayınlayabilirim dedim. Kendisinden en uygun fiyatlı emsalinden daha uygun bir fiyat vermesini istedim. Kendisi de sağ olsun kırmadı, kabul etti. Şimdi hızlı bir şekilde isterseniz arabanın ilanını inceleyelim. Gördüğünüz gibi araba 2017 model Highline Golf, 50.000 kilometrede, oldukça temiz, metalik renge sahip. Herhangi bir hata, boya, tramer bir sıkıntısı yok. Hayalet vesaire ekstraları mevcut fakat sunroofumuz yok. Bu aracı şimdi emsalleriyle kıyaslayacağız ama önce bir fiyatımıza bakalım. Fiyatımız 278.500 TL. Ben arkadaşımdan neyi talep etmiştim? Eğer en uygun emsalinden daha uygun fiyat verebilirsen o zaman yayınlayalım demiştim. O da kabul etmişti. Peki en uygun emsali kaç paraymış? Hemen buna da bakalım. Arkadaşlar bakın, kriterlerimiz 2017 model, yarı otomatik, 75.000 kilometre altındaki araçlara bakıyoruz. Ucuzdan pahalıya sıralıyoruz. Çoğu araçlar işlemli araçlar. Biz işlemli araçlarla kıyaslamayacağız. Neden? Bizim aracımız hatasız. Burada bir tane hatasız boyasız araç var. 2018 çıkışlı 35.000 kilometrede. Hemen bu aracımızı inceleyelim çünkü fiyatı çok uygun gözüküyor. 265.000 lira. Açtık. Açar açmaz hemen fark ettik ki bu aracımızın farları ne yazık ki Highline olmadığını söylüyor bize. Bilerek ya da bilmeyerek boş paket bir araba Highline ilanlarının arasına sokuşturulmuş. Yanıltıcı bir şey ama tabii ki biz bu tarz bir ilanla adaletsizlik yapmayacağız. Hatasız boyasız en yakın emsali, evet. Bulduğumuz hatasız boyasız en yakın emsal arkadaşlar bu araç. 57.000'de kilometre emsal, hatasızlık emsal. Bakın aracımızın rengi beyaz. Arkadaşımızın sattığı araç ise metalik, biraz daha avantajlı. Kendisinden bu araçtan daha uygun fiyat verebilirse yayınlayalım dedim. Sağ olsun o da 269.500 lira pazarlık yapmak istemediğini ve bu şekilde satmak istediğini söyledi. Arkadaşlar buradan yapmış olduğumuz, bugünün şartlarına göre yapmış olduğumuz araştırmada aracın en uygun fiyatlı araç olduğunu görüyoruz. İhtiyacı olan, bu tarz bir araba arayan bu fırsatı kaçırmasın. Ha bu arada bu işten ne kadar komisyon aldığımı sormuşlar. Arkadaşlar 1 TL para almıyorum. Yeter ki birilerinin işi görülsün. Ha ileride bu iş çok genişler. Birkaç arkadaşın yardımına ihtiyaç duyarsak o arkadaşların ihtiyaçlarını gidermek amaçlı belki küçük destekler alınabilir. Ama şu anda buradan gelecek bir gelire ihtiyacımız yok. Bu tamamen hobi ve bizim sosyal iletişimimiz. Sizin de etrafınızda bu tarz araçlar olursa fırsat niteliğinde kendinizin ya da çevrenizde birisinin arkadaşlar bize ulaştırabilirsiniz. Şartlarımız neler? Arabamızın temiz olması ve fiyatının iddialı olması. Yani kısaca aracımız kesinlikle fiyat performans aracı olmak zorunda. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.